Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sunar.
8'de Sağlık kaldığı yerden devam ediyor. Şimdiki konuğumuz medikal onkoloji uzmanı Doçent Doktor Mahmut Emre Yıldırım bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hocam hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz? Sağ olun, sağ olun Uğur Bey. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz
Hocam
Sağ olun, çok
hocam, sağ olun.
siz iyisiniz.
çok teşekkürler.
Hocam bugün sizinle akciğer kanseri konuşacağız ama önce öğrenmek istiyorum. Dünyada ve ülkemizde akciğer kanserinin sıklığı nedir?
Şimdi kanser artan global bir sorun. Dünyada her yıl yaklaşık 20 milyon insana kanser tanısı konuyor ve maalesef 10 milyon da kaybediliyor bunların. Akciğer kanserine bugünkü konumuza gelecek olursak, akciğer kanseri dünyada en sık görülen kanser kümülatif olarak. Erkeklerde birinci sırada, kadınlarda ise bazı yerlerde 3, bazı yerlerde 4. sırada olan kanser. Ülkemize bakacak olursak 1982'den itibaren kanser bildirimi zorunlu hastalık olarak sınıflandırıldı artık. Aynı tüberküloz, HIV gibi. 1992'den itibaren de kayıtlar alınmaya başladı. Ve 2018'den itibaren de kayıtlar yayınlanıyor her sene. Ülkemizde de yaklaşık her yıl 230-240 bin civarında bir yeni kanser tanısı konuyor. Yine Türkiye'de de en sık akciğer kanseri görülüyor erkeklerde. Kadınlarda da yine dünyayla orantılı 3. veya 4. sırada. Ölümlerin de en sık sebebi akciğer kanseri erkeklerde, kadınlarda da 3. sırada ölümler.
Hocam aslında biz biliyoruz birkaç sebebini ama kulaktan dolma ya da çok gündem olduğu için sigara akciğer kanserinin en büyük sebeplerinden biri. Başka risk faktörleri nelerdir hocam?
Şimdi en büyük sebebi sigara. Ondan bir kısaca bahsedeyim. Malumunuz herkes biliyor zaten. En büyük risk faktörü sigara. Sigaranın maruziyetiyle, içilen yıl sayısıyla, miktarıyla, içindeki nikotin, katran oranıyla veya filtreli filtresiz olmasıyla alakalı en büyük risk faktörü sigara. %10 ila 30 civarında arttırıyor. Hiç içmeyenlerde bu oran %1. Sigarayı bırakırsanız %90 oranında akciğer kanseriniz olma olasılığınız azalıyor. Fakat bu orantı 5 yıldan sonra artıyor ama yine de hiç içmeyenlere göre yine sigara yine bir faktör. Başka başka neler var? Radon gazı, asbest, nikel, torsiyum, bunlar önemli. Asbestten biraz bahsedeyim. Asbest bir gemi inşaat sektöründe, yalıtım sektöründe, evlerin yalıtımlarında kullanılan bir madde. Özellikle akciğer zarı kanseri yapıyor bu mezotelyoma. Bu bir halk sağlığı programı olduğu için çok teknik terimlere girmek istemiyorum. Mezotelyoma denilen bir kanser türevi yapıyor. Fakat akciğer kanserine de sebep olabiliyor. İsim vermeyeyim aslında. İstanbul'da bir ilçesinde ben uzun yıllar Kartal'da çalıştım. Kartal Eğitim Araştırma Hastanesi'nde çalıştım.
Bir mahallede akü ve çimento fabrikası vardı. Bütün hastalara sorduğumuz zaman sen nerede oturuyorsun dediğimiz zaman o mahalleye örnek gösteriyorlardı. Hepsi mezotelyom oluyor. Mezotelyom olan hastaların büyük çoğunluğu o mahalleden geliyordu. Başka çocukluk çağında lenfoma hastası olup daha sonra o bölgeye, göğüs bölgesine radyoterapi alan hastalarda, bunlar özellikle sigara içiyorsa yine akciğer kanserine sebep olabiliyor. Kronik bronşit, kronik obstrüktif akciğer hastalığı, KOAH, sigaradan bağımsız akciğer kanseri için risk faktörlerinden bir tanesi.
Evet. Şimdi hocam akciğer kanseri en riskli kanserlerden diye bahsettik. Peki akciğer kanserinde erken tanı mümkün müdür? Nasıl yapılır?
Şimdi erken tanı tabii ki mümkün ama kimi tarayacağız? O da önemli. Bütün bir popülasyonu taramak, bütün bir nüfusu taramak mümkün değil. Hem buna devletin gücü yetmez, hem sağlık çalışanlarının gücü yetmez, sigortanın gücü yetmez. Belli riskli insanları taramak gerekiyor. Bir de niye tarayacağız? Amacımız ne? Erken tanıyı aldırıp ölümleri azaltmak, olası morbiditeleri azaltmak. Akciğer kanserinin, daha doğrusu bütün kanserleri biz evrelendiriyoruz. Evre 1A1'de, 1A1 dediğimiz akciğer kanserinde 5 yıllık yaşam %92. %92 hasta 5 yıl sonra hala yaşıyor. Fakat evre 4 hastalıkta 4'ün en sonunda bu oran maalesef 0. O yüzden erken tanı çok çok önemli bir durum arz ediyor. Peki kimleri tarayacağız? Çeşitli cemiyetler var. 4 tane, 5 tane cemiyet var. Hepsi kendine ayrı bir tarama programı yaratıyor ama en klasik olanını söyleyeyim ben size. 50 yaşın üzerinde 20 yıldan fazla, 20 paket yıldan fazla sigara içen hastaların, insanların taranması öneriliyor. Peki taramayı nasıl yapacağız? Düşük doz tomografiyle taranması öneriliyor. 2 yıl üst üste tarıyoruz hastaları. Ondan sonra bir sorun yoksa tarama araları açılıyor. Fakat bunlar dediğim gibi teknik terimler. Önemli olan 50 yaşın üzerinde olacak insan ve 20 yıldan fazla sigara içmiş olması önemli.
Hocam biraz önce bahsettiğiniz 1A1 diye evreleri var herhalde. Şimdi biz tanı koyduk, akciğer kanseri olduğunu anladık ama hangi evrede olduğunu nasıl anlarız?
Şimdi bize hastalar, ben tıbbi onkoloji uzmanıyım, göğüs hastalıklarından, göğüs cerrahisinden veya dahiliyeden geliyor. Tanılı hastalar geliyor. Evrelendirmeyi niye yapıyoruz ondan bahsedeyim. Evrelendirme önümüzdeki tedavi yöntemini bize belirleyecek. Daha çok eskiden tomografiyle giderdik ama normal bilgisayar tomografi artık PET çekiliyor. PET çekince uzak organlara sıçrama var mı yok mu o anlaşılıyor. Ona bakıyoruz. Eğer onda bir şey yoksa, PET'te uzak organlarda bir sirayet yoksa, yayılım yoksa bu sefer hasta ameliyat adayı mı değil mi ona bakılacak. Ameliyat veya lokal tedavisi yapılacak mı yapılmayacak mı? Bunu da göğüs hastalıkları uzmanları endobronşiyal ultrason diye bir metot var. Bronkoskopi ile iniyorlar. Göğüs boşluğu civarındaki mediasten dediğimiz yerdeki lenf bezlerine bakıyorlar. Oradan örnekler alıyorlar. O örneklerin neticesinde Bir yayılım yoksa hasta veya az bir yayılım varsa hasta cerrahi adayı oluyor. Çok yayılım varsa kemoterapi, radyoterapi, diğer tedavi modalitelerine kayıyoruz.
Evet. Peki teşhisi konulan hastalar için tedavi süreci nasıldır hocam? Hangi tedavileri kullanırsınız?
Şimdi biraz önce söylediğim gibi öncelikle evrelendirme çok çok önemli. Evrelendirme yapıldıktan sonra hastalık akciğerde ve mediastende ise, göğüs bölgesinde ise yapılabiliyorsa lokal tedavi ameliyat yapılacak. Yapılamıyorsa, yaşı uygun değilse, başka ek hastalıkları mevcutsa, ameliyata uygun değilse bunun yerine radyoterapi de gündeme gelebiliyor. Ama yapılabiliyorsa öncelikle ameliyat. Fakat ben bunun önümüzdeki 10-15 yıl içinde de bu ameliyat işinin azalacağını düşünüyorum. Hedefe yönelik tedavilerle. İşin bu ayrı boyutu. Ondan sonra hasta ameliyata uygun değil. O ameliyat olamıyor veya yayılımı biraz göğüs içindeki bezelere yayılım fazlaysa bu sefer aynı anda hem kemoterapi hem radyoterapi beraber veriyoruz. Veya bazen öncelikle 3 veya 4 kür kemoterapi verip ondan sonra ameliyata da yolladığımız hastalar oluyor. Bunların da hiçbirine uygun değilse, evre 4 hastalıksa, sıçramalı hastalıksa biz sadece devreye geliyoruz. Sistemik tedavi veriyoruz.
Hocam ben bir şey merak ediyorum. Cerrahiden biraz bahsettiniz ama farz edelim sağ akciğerin alt lobunda küçük bir kitlemiz var. Burada lobun tamamı mı alınıyor? Bir bunu merak ediyorum. Yoksa sadece kitle mi çıkartılıyor? İki, kitle çıkartıldıktan sonraki tedavi protokolümüz neler?
Dediğim gibi bunlar yine teknik terimler ama uygunsa hastalık, uygunsa nefes durumu, performans uygunsa sınırlı cerrahi sadece lobektomi yapılıyor. Yani sadece o tümörlü kısım alınmıyor, lobektomi yapılıyor. Bazen tüm akciğerin alındığında da oluyor ama biraz daha az vakalar ama onkolojik prensiplere uygun cerrahide o lobun almak çok daha önemli.
Doğrusu.
Sonra onu da söyleyeyim, ikinci sorunuzun ikinci kısmına da geleyim. Ameliyat oldu hasta. Uzun yıllar kohort çalışmaları yapılıyor. Bakıyorlar bazı hastalar, bazı özelliklere sahip hastalar nüksediyor. Kısa zamanda nüksediyor. Bunlara bir şey yapalım mı yapmayalım mı? Buna kafa yoruyorlar. 4 santimden büyükse tümörü, lenf nodları tutulum varsa, ameliyat spesmeninde söylüyorum, 4 santimden büyükse lenf nodu tutulum varsa, yakın organlara komşuluğu varsa, cerrahi sınırlar pozitif dediğimiz durumlarda veya plevra tutulum varsa bunlarda ek adjuvan tedavi dediğimiz kemoterapi protokolü uyguluyoruz. 4 kür veriyoruz. Artık yeni yeni gelişmeler de var. EGFR dediğimiz bir moleküle bakıyoruz. Eğer bu da pozitifse 3 yıl boyunca da akıllı ilaç tedavisi veya immünoterapi verdiğimiz hastalarda oluyor ameliyattan sonra.
Evet. Peki bu yeni nesil tedavileri biraz daha açabilir miyiz hocam? Neler yapıyorsunuz?
Şimdi atıyorum 1950 yıllara gitsek, 1960 yıllara gitsek akciğer kanseri patolojiyle mikroskop altında tanı konuyordu. Akciğer kanseri denip öyle tanı alıyordu. Yıllar ilerledikçe bu aslında ikiye ayrıldı. Küçük hücreli akciğer kanseri ve küçük hücreli dışı akciğer kanseri diye.
Küçük hücreli dışı akciğer kanseri ise yine yıllar yıllar ilerledikçe adenokanser ve squamöz kanser diye ayrılıyor. Ve daha sonra 2000 yılında insan genom haritasının ortaya çıkartılmasıyla bir sürü mutasyonlar tespit edildi. Artık biz onlara göre hedefimizi belirliyoruz. Klasik kemoterapinin yanında bu hedefler de uygulanıyor. Hedefe yönelik ilaçta EGFR, ALK, ROS1, BRAF dediğimiz moleküllere uygun tedaviler veriliyor. Bunların önemi şu, onu da söyleyeyim. Klasik kemoterapiyle, sıçramalı hastalıktan bahsediyorum, evre 4 hastalıktan. Klasik kemoterapiyle ortalama yaşam, tabii ki bunun artısı eksisi olabiliyor. 12-15 ay iken mesela EGFR pozitif hastada ortalama yaşam 30 ayları buluyor. Hatta ALK pozitif dediğimiz bir durumda 81 ay yaşayan hastalarımız oluyor. 80 ay bir metastatik akciğer kanseri için gerçekten çok çok uzun bir süre.
Peki hocam bir şey soracağım. Birinde akciğer kanseri biz teşhisini yaptık. Akciğer kanserinde genetik faktörlerin rolü var mı?
Yani aslında bir kolon tabii ki var. Fakat kolon kanseri, meme kanseri, bir prostat kanseri veya yumurtalık kanserindeki gibi çok fazla bir rolü yok. Ama bazen büyük gen analizleri yapıyoruz NGS diye. Onlarda uyumlu genler çıkıyor. Ama dediğim gibi diğer kanserler kadar sık değil. En büyük sebebi sigara.
Hocam yine merak ettiğim için soruyorum.
Buyurun.
İzleyenlerimiz de merak ediyordur. Aslında herkesin evinde çocuklar var. Sigara içme öyküleri var. Gerçekten evde içilen bir sigara ya da çocukların bir sigara maruziyeti ileride problem oluşturur mu?
Tabii ki olur. Pasif sigara içiciliğinde de yaklaşık 5 ila 7 kat arttığı görülüyor. Mümkün mertebe içmemeye çalışmalarını öneriyoruz.
Yani bu bizim normal kişiler için de pasif içicilik yine bize bir risk oluşturur mu?
Tabii ki, tabii ki, tabii, tabii, tabii kesinlikle.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Size de teşekkür ederim. Herkese mutlu, sağlıklı, iyi günler diliyorum.
Çok sağ. Çok sağ olun hocam. 8'de Sağlık'ta bugünkü konuğumuz medikal onkoloji uzmanı doçent doktor Mahmut Emre Yıldırım'dı. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. 8'de Sağlık kaldığı yerden devam ediyor.
Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sundu.